Allah Teala'dan hakkıyla haya etmek ne demektir? İstahi minallahi hakkal haya. Allah Teala'dan hakkıyla haya edin. Dediler ki ya Resulallah, biz Allah'tan haya ediyoruz. Sen neyi kastediyorsun? Dedi ki o sizin anladığınız değil. Allah Teala'dan hakkıyla haya edin ne demektir? O sizin anladığınız değildir. Anlatayım şimdi, ona göre anlayın. Buyur ya Resulallah. Hakkul haya, hakkıyla haya etmek en tahfazal ra'se ve ma va'a. Yani kafanı ve kafandaki organları muhafaza edeceksin. Kafada ne var? Göz var, kulak var, dil var. Burun var. Bunların hepsini muhafaza edeceksin. Ne, neden muhafaza edeceksin? Yani harama ve günaha sokmaktan muhafaza edeceksin. Kulağınla yalanı dinlemeyeceksin, gıybeti dinlemeyeceksin. Hadis-i şeriflerin aleyhinde konuşmaları dinlemeyeceksin. Dinle alayı dinlemeyeceksin. Gözünle yanlış şeylere bakmayacaksın, seyretmeyeceksin. Gözünü muhafaza edeceksin. Dilinle yalan söylemeyeceksin, küfür söylemeyeceksin. Burnunla beraber yanlış şeyleri koklamayacaksın. Gel, yeri geldiği için söylüyorum. Size de lazım olur diye söylüyorum. Bir mümin bir topluma gireceği zaman güzel koku sürülmesi güzeldir, sünnettir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyadan sevdiği nimetlerden birisidir. Ancak kadın evinden çıkacağı zaman parfüm sürülmesi, koku sürülmesi, dışarıya çıkacak olan kadının parfüm, koku sürülmesi caiz değildir. Biniyorsun metrobüse, biniyorsun metroya, biniyorsun otobüse, mütedeyyine, yani dindar olduğu kıyafetiyle belli olan kadının yanından geçerken kokudan yanından geçilmiyor. Ya aynı kadın acaba kocasıyla yatağa gireceği zaman o güzel kokuyu sürünüyor mu merak ediyorum. Kocası eve geldiği zaman o güzel kokuyu, kocasının yatağına gireceği zaman bu güzel kokuyu sürünüyor mu, sürünmüyor mu? İnanın ki çoğu sürünmüyordur. Nasıl olsa o el, o elde bir. Peki dışarı çıktığı zaman kadının koku sürünmesi günah mı değil mi? Hem de nasıl günah? Hem de nasıl günah? Onun için insanın burnu da önemli midir? Burnu da önemlidir. Gözün görmesinde eğer hesap varsa, kulağın işitmesinde hesap varsa, dilin konuşmasında hesap varsa, burnunda da hesap var. Hocam ne yapacağım? Ne mi yapacaksın? Mesela pis kokulu bir yere girsen ne yapıyorsun? O kokuyu böyle çekip çekip duruyor musun? Bir tedbirini buluyorsun değil mi? Eğer bir kadının güzel koku sürülmüş bir kadının yanında oturduysa, aynen çok affedersin tuvalette nasıl yapıyorsan öyle yapacaksın. Lafın tamamı herkese söylenmez. Bu kadarı yeter. Demek ki Allah Teala'dan hakkıyla haya etmek için kafayı ve kafanın içerisindeki organları korumak lazım.